Hocam, Hazreti Züleyha evliyken Hazreti Yusuf'a aşık oldu ama o Allah'a inanmayan bir insandı. Şimdi Müslüman evli kadınların Züleyha olma gibi durumları söz konusu olabilir mi? Olursa ne yapmaları, nasıl davranmaları gerekir?
Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi İslam'ın edebine, adabına uymak işte bunun için çok önemli. Hani edeptir, adaptır, uymasan da bir şey olmaz diyor ya nefs ve şeytan. O adaplara, o edeplere uymadın mı işte böyle ağır imtihanlara düşme durumu önümüze çıkar. Ne diyor Kur'an-ı Kerim bize edeb ve adabı öğrenirken? Erkekler gözlerini aşağı indirsin, kadınlar gözlerini aşağı indirsin. قُلْ لِلْمُؤْمِنَاتِ يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ وَيَحْفَظْنَ فُرُوجَهُنَّ قُلْ لِلْمُؤْمِنِينَ يَغْضُّوا مِنْ أَبْصَارِهِمْ. İkisini de söylüyor Rabbimiz Subhanahu ve Teala. Önce erkeklere söylüyor, sonra kadınlara söylüyor. Ne yapacaksınız? Yolda giderken öyle bu kimmiş, bu neredenmiş? Böyle bakmayacaksın sağa sola. Müslüman yürümüş edebi bu değil. Müslüman gözünü aşağı eğer, önüne bakarak yürür. Ancak karşıdan karşıya geçerken araba bir şey çarpmasın. O zaman bakarsın sağına soluna yani. Öyle sağını solunu kolaçan etme, gelen kimmiş, giden kimmiş bakmak bu Müslüman ahlakı değil, adabı değil. Ha. Bu edeptir ya, yapmasak da olur dediğin vakitte ha, şeytan kancayı taktı sana. Bu sefer ne yapacak? Bakmaman gereken yerlere baktıracak. Müslüman bir kadının da, Müslüman bir erkeğin de mahreminden, helalinden başkasına bakmaması gerekir. Yolda giderken gözlerini yerden kaldırmaması gerekir. Kaldırdın, namahreme baktın, bir baktın, iki baktın, bir şey olmadı belki. Bunlar ama hep edebe, adaba aykırı işler. Şimdi normalde dediğimiz gibi bir kadın ne yapacak? Gözünü yerden kaldırmayacak. Kaldırdı bir gün diyelim. Bir erkeğe de gözü değdi, değmemesi lazım idi, değdi. Sonra onun muhabbeti kalbe düşer mi? İmtihan, böyle bir imtihan yazdıysa Allah olur yani. Düşebilir. Kalp çünkü sırlı bir şey ve de hakikati bilinmeyen bir şey. İnsana hükmedemeyebilir. O haseble normalde kocasına odaklanması gereken gözünü başka bir tarafa çevirdi. Böyle bir imtihan önüne çıkabilir. Neticede olur mu? Olur. Bu da bir imtihandır, karşımıza çıkar. Ne yapması gerekir? Yani baktı bir erkeğe, muhabbeti de kalbine düştüyse, evli de bir kadın bu. Ne yapacak? O muhabbeti içinde gizleyecek. Onu dışarıya vurmayacak. O muhabbetin gerektiricisi olan bir günaha sakın sakın ne el ne ayak uzatmayacak. İçinde onun yangınını yaşayarak, gizleyerek, İslam'ın emrini tutarak yaşar.
O aşk ile, o muhabbet ile ölürse de nice Allah'ın mükafatlarına da erer. Hatta şehadetle bile müjdelemiş Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi bu böyle. Ama dediğimiz gibi edeplere dikkat. Erkek olsun, kadın olsun gözünü yerden kaldırmayı mümin olan yapmayacak. Derviş olan nerede yapsın yani? Kaldırdın, şeytan neye benziyor sen orayı kaldırdığın zaman? Hani motosiklet vardır ya, sürücüsü onun direksiyon tutar, bir böyle çevirir, bir böyle çevirir. Gözünü yerden kaldırdı mı erkek de kadın da onun başını tutan, o motosikleti tutan sürücü gibi şeytandır. Bu tarafa çevirir, bu tarafa çevirir, bu tarafa çevirir, bu tarafa, istediği tarafa götürür. Allah muhafaza buyursun. Celle Celaluhu. Yani neticede şöyle söyleyelim. Bizim yanlışlarımız, kader perdelerindeki imtihanlar genel olarak bizim ilk adımlara yanlış atışımızın neticesinde önümüze çıkar. Buna dikkat etmek lazım. Bunu önce uyarıyoruz. Ama şu da vardır. Sen sapasağlam gitsen de, bütün edeplere riayet etsen de, takdiri ilahi de senin böyle bir imtihanı yaşaman varsa o da gelir seni bulur. Böyle bir, bir şey de var. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Allah seni imtihan edecekse bir bilinmeyen dağın bilinmeyen mağarasının içerisinde ibadette olsan da o imtihan gelir seni bulur. Bu da var. Ama bu demek değil ki böyle bir imtihana düştüğün zaman kendini şaşıracaksın, kendini bırakacaksın, kocanı atıl bırakacaksın, kocanın hizmetini yapmayacaksın, çocuğunu atıl bırakacaksın. Böyle bir şey yok. Sen Allah'ın kulusun. Celle Celaluhu. Bu bir imtihandır diyeceksin. O yangını içinde gizleyeceksin. Sen yine kendi normal vazifelerini yerine getireceksin Allah'ın izniyle. Yani İslam'da böyle bir şey yok. İşte aşık oldum. Ben o zaman aşık oldum, peşine giderim. Kocamı bırakırım, onun hiçbir şeyini yapmam. Bu şeytanın esaretidir, başka bir şey değil. Bu imtihanı kaybetmektir yani. İçinde gizlersin, sen Allah'ın kulusun, Allah'ın emri neyse onu yapmaya gayret edersin. İnşallah. Yapmamız gereken bu olur. Allah hepimizin yardımcısı olsun.